Gomez sıyrıldı. Şimdi bir çalım denemesi daha.
Kavisi gönderdiği noktaya doğru bir kafa kaleci, ikinci pozisyon yiyor dışarıya. Leo ortaya Osman'a doğru. Osman vurdu kafayı, kaleci Korcan. Gole gidiyor iki bir. Karşı karşıya iki bir.
Aşamasında Gomez vuruyor, kaleci ve direk.
Gitti.
Sonrasında Muammer'in müdahalesi, sonrasında direkten döndü top. Müthiş bir fırsat yakaladı Erzurumspor. Orhan'ın ortası, top sekti. Kafa vuruşu dışarıya. Yakın mesafede kale alanında büyük tehlike Omolo.
Atıf Şeşu gidiyor. Atıf Şeşu taşıdı topu. Kurtuldu. Şeşu çalımlar. Şeşu son anda müdahale. Atıf Şeşu şutu çıkardı, dışarı gitti top.
Aldı önüne. Pasını verdi Novikovas'a. Novikovas ceza sahasında. Arvydas Novikovas çevirdi. Cenk
Geldi. Arvydas, Arvydas vurdu ve gol. Arvydas.